En son ne zaman oyun almıştınız? Aldığınız son oyunu hatırlıyor musunuz? Evet arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Steam'den sonra hani hep diyorduk ya Epic Games'te yapar mı, böyle olur mu, şöyle olur mu senaryolar çizmiştik. Ve o senaryolardan kötü olanlar başımıza geldi. Evet. Artık Epic Games Store'da ne yazık ki dolar kurunu güncelleme kararı aldı ve üç dolarlık olan bir oyun otuz altmış dolardan satılmaya başlanacak. Bu noktada işte Epic Games aslında yönden iyi. Çünkü Epic Games oyunları hala Türk lirasından satmaya devam edecek muhtemelen. Fakat oyunların fiyatları hani bir buçuk dolarla çarpılırken yirmi liraya otuz liraya gördüğümüz oyunlar belki de çok çok yukarı fiyatlarda olacak ve biz bu oyunlara erişemeyeceğiz ne yazık ki. Geriye ne kaldı diye düşünüyorum. Evet, Microsoft Store hala yıkılmadı. Microsoft Store'daki fiyatlandırma politikaları ve e, yerel fiyatlandırma mevzuları devam etmekte. Bu platformda eğer yıkılırsa ne yazık ki Türkiye'de oyun alımı ve oyuncular kısıtlanabilir. Olarak da şöyle bir yorum yapabiliriz. E, Türkiye'de oyun oynayan kişi sayısında önemli bir düşüş beklenebilir. Çünkü e, şöyle diyeyim size, mesela atıyorum yüz liraya aldığınız bir oyunun bin beş yüz liraya alıyorsunuz, iki bin liraya alıyorsunuz, üç bin liraya alıyorsunuz. E, belli bir noktadan sonra bu oyunlar hani dandik dundik oyunlara bile beş yüz altı yüz lira vermek insanlar için biraz zor olabilir ve sıkıntılı olabilir. O yüzden artık oyun sektörü kapanıyor.
Herkes duydu. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hazır Epic Games'te böyle dolar kuruna vesaire geçerken bizler de ufaktan bir oyun önerisi yapalım yine. Epic Games'te neler alabiliriz? Hangi oyunlar avantajlı? Hep birlikte bir şöyle bir tarayalım ve analiz yapalım. Evet, Epic Games Store'u şu anda açtım. Hepinizin karşısında böyle bir konsept bakalım sadece. Hani çok fazla detaya inmeden sadece neler var neler yok şöyle bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şu anda buradaki indirimlerde görüyorsunuz ki böyle uçuk kaçık fiyatlı oyunlar da var. Örnek bu oyun mesela. Bu oyunun nesi var da sekiz yüz lira. Yani sekiz yüz lira edecek bir oyuna benzemiyor açıkçası. İşte bu fiyat güncellemesinden sonra bu tarz daha çok oyun göreceğiz. Böyle oyunlar görmeyiz hiç muhtemelen. yirmi altı liraya bir satılan oyunu görmeyiz. yirmi üç lira. Bunlardan toplayabilirsiniz indie oyunlardan. Toplayabildiğiniz kadar toplamanızı tavsiye ederim. Ek olarak şu anda neler var bakalım bir şöyle. King of the Seas diye bir oyun var. on sekiz doksan. Çerezlik niyetine alınabilir, bakılabilir bence. Şöyle bir göz atalım. seksen liradan düş. Böyle korsan oyunu abidik gubidik bir şeymiş. Yine de on sekiz liraya alınabilir bir oyun olarak gözümüze çarpıyor. Buradaki düşük oyunların hiçbirini muhtemelen bu zamlardan sonra göremeyeceksiniz zaten. Bu tarz oyunlara böyle bir tadına bakayım derseniz böyle birkaç tane toplayıp bakabilirsiniz. Çünkü bu oyunlar da deli dehşet paralar olabilir. Belki üç yüz dört yüz lirayı bile geçebilir bu şu gördüğünüz saçma oyunlar yani. Onun dışında neler var diye bakıyorum şöyle indirimlerde. Lampiters League, oo, bunun fiyatı da artmış. Bu seksen beş lira falandı. Microsoft Store'da, hala Microsoft Store'da o fiyatsa alabilirsiniz. Microsoft Store'dan da bakabilirsiniz. Şu anda tek durağımız Microsoft Store kaldı gibi.
Diğer tüm platformlar zamlarını yaptı. Zaten PlayStation en kazıklarından bir tanesi. PlayStation Store'da da oyun fiyatları uçuk yani. Sifu bakabilirsiniz. Sifu şu anda dört beş dolar civarına denk geliyor buradaki satış fiyatıyla. Ee, Steam'de on beş dolar, on altı dolar civarında. Bu oyunun da fiyatı zamlanabilir diye düşünüyorum. Sifu'yu edinebilirsiniz. Ee, Sifu bence ideal yani şu anki fiyatıyla ve rekorlar üstüne rekorlar kıran bir oyun. Ona bakmanızı tavsiye ederim. Hot Wheels Unleashed yine uygun fiyatlı bir oyun. Eğer ara, araba yarış oyunlarını seviyorsanız size hitap edebilir diye düşünüyorum. The Crew iki yüz on yedi liraya alınır bence. yüz on yedi lira uygun fiyat. Control yine eğer almadıysanız o T L'ye yani kaçırmamanız gereken fırsatlardan birisi. Trials Rising yine kırk beş liraya alınabilecek oyunlardan bir tanesi. Ee, Steep, eğer kayak sporu ile ilgiliyseniz Steep oyununda edinebilirsiniz. Burada indirimlerde çok gözüme çarpan bir şey yok. Neighbor var on iki lira. Onlara bakabilirsiniz. Overcooked serisine bakabilirsiniz. Overcooked yedi seksen lira. Child of the Light da güzeldi. Child of the Light ne kadarmış? altmış sekiz lira. Yani şu anda bu fiyatları göremeyeceksiniz zaten. Escapist on liraymış. Bunun gibi oyunları toplayabilirsiniz bence Epic Games'ten fiyatı artmadan önce. Ek olarak bir oyun daha var size önerebileceğim. Şimdi Hades artı oyun müzikleri. Yani normalde Hades iki yüz otuz beş lira yine uygun ama Hades'te oyun şu paket kırk dokuz T L'ye düşüyor. Bu paketi alabilirsiniz. Bu paketi aldığınızda hem oyun hem de oyun müziklerini almış oluyorsunuz. Daha şöyle bir sepetimize ekleyelim. Belki biz de bakarız. Gel kütüphaneye ekleriz yani. Daha henüz buradan kütüphaneye eklemedim ama başka platformlar üzerinde oynamıştım. O yüzden Dead Cells on dokuz lira elli kuruşa alınabilir yine. Ya burada e, zibilyon tane alabileceğiniz oyun var. Bunları sizler de bakarak keşfedebilirsiniz. Pek çok oyun var. Ben burada hepsini sıralamaya kalksam e, sabaha kadar e, sayarız. Overcooked iki yine aynı şekilde arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. yirmi iki liraya gayet uygun Gourmet Edition. Ek olarak burada bazı oyunlar daha da uygun fiyatlı olabiliyor. Dead Island iki güncellenmiş. Dead Island iki iki yüz altmış dokuz T L'ydi. iki yüz altmış dokuz T L'den bir anda yedi yüz kırk sekiz T L'lere çıktı. Ben onu yeni gördüm. Bu oyun çok ucuzdu. Yani artmış fiyatı. Artık Epic de gidiyor ya. Artık oyun alabileceğimiz tek yer Microsoft Store. Microsoft Store'da giderse geçmiş olsun arkadaşlar. Artık yani nereden alırsanız alın oyunları. Yani artık hiçbir platformu abonelik sistemleri dahil olmak üzere belki de dolarla satın alma alacağız. O yüzden kötü bir durum. Evet, benim başka böyle önerebileceğim spesifik olarak bir oyun yok. Sizler de bakabilirsiniz. Epic Games'ten bu fırsatları kaçırmayın bence. on lira yirmi liraya gördüğünüz oyunları toplayabilirsiniz. Bunlar size yoltu olarak geri dönecektir. Zaten fiyatlar her geçen gün artıyor ve oyun fiyatları da daha da uçuk bir hal almadan birkaç tane oyun alıp en azından oyunları oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir B G T V içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Böyle. Evet arkadaşlar, Beni tanıyanlarınız olabilir. Ben B H G'nin kurucusuyum. B H G Wired kapsamındaki pek çok topluluğun yöneticisiyiz. Aynı zamanda bu topluluklarda çeşitli etkinlikler, turnuvalar düzenliyoruz ve organizasyonlar yapıyoruz. Bu organizasyonlara da katılmak için açıklama kısmında yer alan Discord kanalımıza katılabilir ve B H G Wired kapsamındaki tüm topluluklarımızı ziyaret edebilirsiniz ve bizleri destekleyebilirsiniz. Destek olmak için abone olmak, beğenmek, bunların hepsi bir destek olarak bize geri dönüyor. Aynı zamanda yorumlarda eleştirilerinizi de yazarsanız sevinirim. Bir sonraki B H G T V içeriğinde görüşünceye dek hepinize hoşça kalın diliyorum.